Hepinize merhaba aşklarım. İlk olarak, bu benim ilk videom. Bu yüzden destek olursanız çok sevinirim. Her neyse, şimdi konumuza geçebiliriz. Biliyorsunuz ki geçen günlerde Blackpink'in Running Man için bir fragmanı yayınlandı. Fragmanda Rosé'ye sevgilin var mı sorusu yöneltiliyor ve Rosé'nin taktığı şeyin kulakları oynuyor. Bunun üzerine birçok Blink bu konu hakkında yorumda bulunuyor ve herkes Rosé'nin sevgilisi olduğunu düşünüyor. Ama aslında gerçek şu ki Rosé'nin taktığı şey doğruyu veya yanlışa göre hareket etmiyor. Sadece kalp atışları hızlanırsa, yani heyecanlanır veya utanırsa hareket ediyor. Bu da demek oluyor ki Rosé heyecanlandığı için veya soru üzerine utandığı için kulakları hareket etti. Ayrıca şu anlık böyle bir şey olsa YG'nin bunu yayınlatacağını düşünmüyorum. Ama tabii ki ne olursa olsun Blinkler olarak Rosé'yi her durumda destekleyeceğiz. Her neyse, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın, sizi seviyorum.